Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cumartesi, biz ailecek böyle güzel bir vakit geçirmek için Ankara'da Nata Vega diye bir AVM var. Oraya gidiyoruz. Kızım burada, Lavin Hanım burada, eşim burada. Orada çok büyük bir akvaryum var. Lavin'i oraya götüreceğiz. Hayvanları çok seviyor. Birazcık yılbaşı alışverişi yapacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Videonun devamında çok güzel şeyler göstereceğim size. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şimdi girdik biz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bayağı bir kalabalık var burada. En son akvaryuma girip oradan çıkacağız. Videoyu akvaryumla bitireceğim. Şimdi bir ayakkabı bakacağız Lavin'e. Ondan sonra da sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Çok eğlenceli, çok keyifli bir yer göstereceğim. Öyle. AVM'nin içinde çok güzel bir böyle ufak çocuklar için, bir kısmı da yetişkinler için çok güzel bir Luna Park gibi bir yer yapmışlar. Funland diye geçiyor burada. Şimdi orayı size gezdireceğim. Böyle gerçekten yetişkinlerin de güzel zaman geçirebileceği çok güzel oyuncaklar var, aletler var. Şöyle göstereyim şimdi. Burada şöyle bir şey var. Bu diskoya, şu şeye biniyorsunuz. Bu böyle bu tarafa, sonra da bu tarafa gidiyor. İki taraflı burası. Bir bu tarafta var, bir bu tarafta var. Önce şu tarafı size bir göstermek istiyorum. Burada şöyle ufak bir tren var. Trene biniyorsunuz. İçinde böyle çok hızlı da gidiyor aslında. Biz daha önce denemiştik eşimle. Şöyle bir de ortasında şey var. Arka tarafta da şöyle bir salıncak var. Mini bir salıncak. Şöyle göstereyim. Şimdi treni de hazırladılar. Herhalde kalkacak. Bu burada böyle kendi etrafında sallanıyor. Bu da şimdi şöyle bayağı bir parkuru da uzun. Şimdi bu az önce gösterdiğim trende yaş kısıtlaması var şunda. Yaş kısıtlaması olduğu için ya ebeveynle biniyorlar ya da tek başlarına zaten bindirmiyorlar. Güvenlik açısından. Bence iyi bir şey çünkü yani çocuk bu çok tehlikeli olabiliyor bazen. Şu az önce gösterdiğim hani şuradaki salıncakta var mı yaş kısıtlaması onu bilmiyorum. Şimdi başlayacak, treni izleteceğim size. Evet, bu şekilde şimdi epey de uzun bir parkur aslında. Bayağı bir dönüyor yani. Aslında şöyle Ankara'da bu tarz şeyler, hani bu kadar büyük şeyler yok. AVM'ler içinde var ama böyle tren falan çok fazla yok. O yüzden hani genelde Nata Vega'yı tercih ediyorlar bu tarz trenlere falan binmek için. Sınırlı sayıda olduğu için çok rağbet görüyor yani Ankara'da.
Şimdi bu taraftakine giriyoruz. Yani burada mesela Lavin gibi çocuklar veya 3-4 yaş çocuklar daha keyifli oynayabilir. O taraf biraz daha yetişkinlere özel. Yani bu tarz yerlerde gerçi yetişkinler çocuklardan daha çok eğleniyor, o ayrı. Burada da şöyle bir alet var. Ona da gene belli bir yaş sınırı var. Küçücük çocuklar tek başına binemiyor ama herhalde 4-5 yaştan sonrası öyle bir limit var bildiğim kadarıyla. Burası da epey kalabalık bu arada. Nata Vega'nın böyle iki tane, hani iki part Funland olması o herkesin tercih ettiği bir şey. Konuşamadım. Çarpışan arabalar var, işte burada atlı karınca var falan. Şey açısından çok güzel bir AVM. Tek kötü yanı aşırı kalabalık. Ama yapılacak aktivite çok fazla. İşte şurada böyle şeyler var. Burada mesela yetişkinler de biniyor. Burada işte lazer şeyi var falan. Bayağı aslında keyifli bir AVM ama gerçekten dehşet kalabalık yani. Özellikle pandemi döneminde ben işim olmasa pek tercih edeceğim bir AVM değil. Yani ben hani her fırsatta bunu söylüyorum ama yani burası gerçekten çok izdiham. Ben mesela şahsen asla ağzımı açıp da burada yemek yemem söz konusu bile olamaz. Yani yürüyemiyorsunuz. Özellikle food court bayağı kalabalık. Şöyle bir göstereyim ben size. Yani insanlar facia, şaka gibi yani gerçekten. O yüzden de <laughs> eğer buraya gelecek olan olursa mutlaka yemeğini yiyip tok karnına gelsin derim ben. Akvaryuma doğru iniyoruz şimdi. Böyle bir otoparktan geçip gideceğiz. Şuradan biraz daha aşağı indikten sonra da go kart var. Yani burada gerçekten yapılacak çok fazla aktivite var. Lavin. Lavin çok heyecanlı. Şimdi akvaryuma gireceğiz diye. Girişi buradan. AVM içinden de girebiliyorsunuz. Biz otoparktan girmeyi tercih ettik. Çok kalabalık çünkü. Şimdi şöyle girdik. Ondan sonra içinden geliyoruz. Aha. Evet, burada da spor salonu var. Şöyle şahane bir girişi var. Yani gerçekten kocaman bir Migros var. Şurası şöyle bir tepeden göstereyim size önce. Şöyle burası mağazası.
Bu deniz ürünleri falan satıyorlar. Ondan sonra şöyle bayağı bir güzel, gösterişli, ışıklı böyle bir yer. Şuradan yürüyen merdivenlerden ineceğiz. Şöyle çok keyifli bir girişi var. Burada da deniz ürünleri dedim ama burası mağaza. Yani oyuncak böyle deniz ürünleri satıyorlar akvaryum olduğu için. Birçok sürüngen var. Timsah var, balıklar var. Çok değişik çeşitli balıklardan var. Böyle üç boyutlu camlı akvaryum yapmışlar. Hepsi kocaman görünüyor, devasa görünüyor. Şöyle şahane bir girişi var. Biraz da ürkütücü tabii. Giriyoruz şimdi. Şuradan biletimizi alacağız. Daha sonra da gireceğiz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Lavin de yürüyerek girecek. Şuradan başlayacağız. İç dekorasyon, ışıklandırma, müzikler falan gerçekten şahane. Şöyle ilkini göstereyim. Bu en küçük olanı. Üstten de balıklar geçiyor. Şimdi oraları da göstereceğim size. Daha girişteyiz biz. Evet, bayağı uzun bir tünel bu arada. Şimdi şöyle sağlı sollu hep akvaryum buralar arkadaşlar. Burada da şöyle bir balık var. Bu neymiş? Aslan balığıymış. Göstereyim size. Ay çok korkunç. Lavin gördün mü? Evet, ilerliyoruz. Burada da şöyle renkli renkli. Burada da şeyi çok güzel. Her akvaryumun başında hangi balık olduğu yazıyor. Oo. Şöyle. Bakın şurada da araya bir tanecik saklanmış. Evet. Gezelim, devam edelim. Burada da ne varmış? Semender diye bir... Ay çok korkunç. Şöyle bir balık var. Kertenkelenin yüzen hali gibi bir şey. Burada da kocaman kocaman balıklar var. Şimdi asıl buralar değil benim size göstermek istediğim yere. Şimdi geçeceğiz. Şunları da göstereyim gene de size. Lavin'in de keyfi çok yerinde. Şimdi balıkları falan çok seviyor çünkü. Şuraya bir bakalım. Burada neler varmış.
Burada da bu arkadaşlar var. Kaplumbağalar ben hiç sevmem arkadaşlar. Kaplumbağadan nefret ederim gerçekten. Burada kocaman ama hepsi de çok güzel yani hepsi canlı. Canlılara saygımız sonsuz. Burada da bir mesaj vermiş olalım. Ne kadar korksam da. Şimdi buradan şöyle geçiyoruz. Yani buranın şeyi de var. Hiçbir yeri gezmeden çıkamıyorsun. Yani geldim hadi geri döneyim çıkayım yok. Komple parkuru tamamlamak gerek. Burada deniz yıldızı varmış. Bakayım size göstereyim. Nerede var bilmiyorum. Buradan pek görünmüyor. Burada yok herhalde. Şu tarafa bakalım. Burada ne varmış? Azur damsel balığıymış şu da. Evet. Gökhan'la Lavin de burada balıklara bakıyorlar. Evet. Burada da ıstakozlar var. Istakozlar demeyeyim, bir tane ıstakoz var. Gerçekten çok korkunç yani. Evet. Şimdi asıl göstermek istediğim yerlere geldik. Burada mesela yem alıp besleyebiliyorsunuz balıkları. Böyle çok sevimliler ama zıplayabiliyorlar gördüğünüz gibi. Bayağı cesaretliler. Ben şahsen böyle bir şeye cesaret edemem. <laughs> Burada da gene güzel bir aile balıkları besliyorlar. Şöyle göstereyim. Evet. Burada da bir abi besleyecek şimdi. Bu da bir canlı ya yani. Evet. Şimdi bunlar balık. Burada da kedigillerden bir şey vardı önceden. Maymun muydu, kedi miydi? Şimdi onu göstereceğim size. Bir bakayım, içi boş gibi geldi ama emin de değilim yani. Burada ne var bilmiyorum. Aa, şuradalar. Şurada arkası dönük. Neymiş bu? Koati'ymiş. Arkası dönük ama yatıyor yani orada. Şu gösterdiğim şunun arkasında hemen. Şimdi devam ediyoruz. Burada ne varmış? Gökhan Lavin'den daha heyecanlı bu arada. Ha, burada da. Gökhan bu ne? Bu da servalmiş. Serval kedisi diyorlar ya. Evet. Bunda arkası dönük. Şuraya bakıp öbür tarafa geçeceğiz. Şuraya geçeceğiz ama önce buradan devam ediyoruz. Ne? Burada maymunlar var.
Ay çok şekerler. Gerçekten çok tatlılar. Çok güzel alan yapmışlar. Tabii hayvanları böyle camın arkasına kapatmaya balıklar hariç benim içim çok rahat etmiyor tabii ki ama yani işte mecburen bazen böyle çocuklarımız için onlara bu şekilde aşılamak istemem tabii ki hayvan sevgisini, özellikle Lavin için konuşuyorum ama bazen böyle mecbur kalıyoruz. Bu arada böyle yani bütün dekorasyon falan gerçekten şöyle göstereyim. Çok güzel bir atmosfer. Ankara'da olmayanlar ve yakın zamanda ya da Ankara'ya gelecek olanlar varsa mutlaka gelsinler buraya. Çok keyifli bir ortam. Çocukların çok ilgisini çekiyor. Şimdi burada ne varmış? Kara kulak varmış. İki tane kara kulak var burada da. Yani işte bunlara üzülüyorum. Mesela balıklar için değil bu söylediğim tabii ki ama bunlara üzülüyorum. Çünkü bunlar yani böyle kafeste doğasında çok daha iyi oluyor. Bunlar papağancıklar. Renkleri çok güzel gerçekten. Ha, burada da tavşanlar var. O bayağı büyükmüş. Ne tavşanı Gökhan bu? Ha? Gökhan? Ha? Flemiş dev tavşanıymış. Hakikaten de dev yani. Şöyle tavşan gördünüz mü hiç bilmiyorum. Bayağı büyük. Evet. Pitona az kaldı diyor. Yılanlara gireceğiz mi? Ha? Evet mi? Girmesek? Ben sürüngenlerden çok hoşlanmıyorum da. Gökhan beni bekle o zaman. Gerçekten hiç hoşlanmıyorum ve şu an video çektiğim için çok pişmanım. Videoyu da kesemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ay bakamayacağım. Ne var orada? Bakamayacağım. Ay Gökhan çıkalım, hadi çıkalım. Yani ben nasıl yapacağım bunu şu an hiç bilmiyorum. Hiçbir yere bakmadan kusura bakmayın, size gösteremeyeceğim hiçbir şey. Ben şöylece geçip gidiyorum. Gerçekten ay şaka gibi burası. Ben şöyle yapayım, inanın bakmıyorum. Ne var ne yok bilmiyorum. Facia şu an burası. Gökhan hadi oyalanmayalım, gel. Ay ben gidiyorum. Gökhan sen gel. Tek başıma nasıl çıkacağım buradan onu da bil. Gökhan gel. Gerçekten çok korkunç yani. Girdiğim aklıma tüküreyim ben. Gökhan. Ay tek başıma <laughs> kaldım. Çok komik, rezil oldum. Çıkmışız. Ay şurada da iğrenç bir tane şey var. Bakar mısınız? Yani iğrenç demek istemiyorum. Bu da canlı da yani. Neyse arkadaşlar, şurada da tuz mağarası var. Burada gene bir papağan var. Ay iyi ki çıktık. Vallahi kalbim çarptı. Sülfür tepeli kakatu diyor. Bu da şey böyle herhalde bir papağan türü.
Arkadaşlar yılandan falan korkuyorsanız o kısmı geçebilirsiniz. Gökhan nereye gidiyorsun? Gökhan'ın peşinde koşmaktan da bir hal oldum bugün. Komiyim gerçekten. Şimdi şöyle geçiyorum. Farkındayım, çok doğal bir video oldu bu ama. Ha, bakın bu kara kulak işte. Yakından görmüş olduk. Lavin. Lavin. Lavin'in keyfi çok yerinde. Şimdi asıl büyük akvaryuma gidiyoruz. Şimdi bir kat daha iniyoruz. Burada da timsahlar var. Timsahtan korkmuyorum. Çok ilginç. Kaplumbağadan falan korkuyorum ama timsahtan korkmuyorum. Şurada herhalde timsahlar. Şöyle gene bir şey yapmışlar. Dekorasyon yapmışlar. Bu çok şık. Birkaç kere gelmiştim. Bu hoşuma gidiyor. Asıl size göstermek istediğim yer burası ama önce bir timsahlara bakalım. Şöyle ortada da bir tane akvaryum var. Şu küçükleri gezelim, ondan sonra timsaha bakıp girelim içeri bence. Evet. Orası çıkış şuradan. Şöyle ay burada ne var? Ay inanmıyorum gerçekten. Çok kötü. Yılanlar var. Gene bakmak istemiyorum. Burası şöyle. Ay inanmıyorum ya. Gerçekten. Şöyle işte <laughs> biraz hızlı çekim yapıyorum. Burada ne var? Gerçekten göremedim. Gökhan burada ne var? Gökhan burada ne var? Kobra diyor ama yok. Ne var? Sanki boş gibi. Boş gibi geldi bana. Sanki her yerden böyle bir şey atlayacakmış gibi bir his var içimde.
Balık var.
Çok korkunç. Ha?
Burada balık var.
Balık mı var? Neyse öyle. Şimdi timsahı göstereceğim size. Timsahlara geldik. Şurada. Görüyor musunuz? Şurada şöyle yatıyor. Evet. Bir tanesi burada. Şurada da küçük balıklar var aynı zamanda. Şuradan bakalım. Lavin bak. Bak balıklara bak gel. Gördün mü? Şöyle şurada küçük balıklar da var. Bak anneciğim. Şimdi babasıyla bakıyorlar, bir baksınlar bakayım Lavin tepkisi ne olacak. Alkışlıyor. Evet, Lavin burayı bayağı sevdi. Şimdi bunlar da Nil timsahı. Şurada. Oo, bayağı da büyük. Bayağı büyük. Şöyle böylece duruyor.
Şimdi sizi asıl göstermek istediğim yere sokuyorum. Evet, böyle bir tünel. Tabii ki bunun çok daha güzelleri de var ama Ankara'da bir tek burası var. O yüzden biz de buraya geliyoruz. Lavin çok keyifle bakıyor. Böyle uzunca bir tünel. Evet, ben bir şöyle gezeyim. Size göstereyim. Bu arada kalabalık, sürekli insanlar kamerama önüne geçiyorlar kameramı. Onun için kusura bakmayın şimdiden. Şöyle üstten de balıklar geçiyor falan. Ben bunu şeyde gitmiştim. Dubai'de gitmiştim. Tabii Dubai'dekiyle burası asla tartışılmaz ama gene de yani bizi idare ediyor. Evet. Şöyle. Şeyi falan çok güzel ama. Dekorasyonu falan güzel. Evet. Şimdi şurada bir fotoğraf faslımız olacak. Şöyle çok şeker ya zaten. Sanki böyle şey elini uzatınca değecekmişsin gibi oluyor. Evet. Şimdi ikinci kısma giriyoruz. Orada daha büyük balıklar var. Şimdi Lavin'i şuraya oturtup resmini çekeceğim. Şöyle bir göstereyim ben burayı size. Burası bayağı güzel. Babası videosunu çekiyor, resmini çekiyor. Ben de size video çekiyorum. Lavin. Lavin. Ay. Burada da şöyle bir yer var. İşte oturup şurayı falan izleyebiliyorsun. Şimdi burada da galiba köpek balıkları falan vardı. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam diyecektim. Aynen. Şimdi şöyle bir bakalım. Böyle. Şimdi şuralarda küçük balıklar var ama tepelerden falan köpek balığı geçiyor. Şu da orkinos mudur nedir? Bu ne Gökhan? Şu. Orkinos gibi. <laughs> Çupra. Evet. Şöyle geçelim. Evet, bakın şöyle üstten geçiyorlar. Çok gerçekten süper bir görüntü. Lavin Hanım gene poz veriyor. Anneciğim.
Evet, maşallah hiçbir şeyden korkmuyor. Yanında da dev gibi balık var. Çok komik. Gökhan şuraya otursana balığın önüne Lavin'i. Bak bak bak, burada kocaman balık var Lavin. Çok güzel. <laughs> Korktu. <laughs> Anneciğim bak o balık balık. Aferin sana kızım. Aferin benim korkusuz kızım. Tamam, ben de geldim yanına. Gelecek mi? Tamam. Tamam hadi gel. Gene iyi yani, ondan ben bile korktum. Lavin'in korkmaması garip olurdu. Şöyle yani gerçekten güzel, keyifli, hani çok abartılacak bir şey değil ama güzel zaman geçirebileceğiniz bir yer. Bakın burada da köpek balığı var. Şöyle göstereyim. Gidiyor o tarafa doğru, o yüzden şu anda gösteremiyorum. Şurada küçük balıklar var. Evet, fazla doğal bir video oldu. Benim çığlıklarım, Gökhan'a yakarışlarım. Şimdi burası bitti. Yukarı çıkacağız. Bir de mağazayı göstereceğim size. Sonra artık AVM turunu bitireceğiz. Şimdi burası da mağazası. Deniz ürünleri dediğim işte hani balıklı falan oyuncaklar, hediyelikler. Şimdi önümüz yılbaşı. Ben de birkaç bir şey buradan almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok sevimli şeyler var burada. Kızımın odası, oğlumun odası diyor. Şu tarafa geçelim bakalım. Ay burada gene kaplumbağalar var. Bu neymiş? Saç tokası, bantı. Ondan sonra şöyle peluşlar var. Burada gene bir akvaryum var. Her yer balık. <laughs> Çerçeveler. Ondan sonra böyle kar küreleri. Şöyle bu neymiş ki herhalde? Bilmiyorum. Bu da süs. Süs değil. Aksesuarmış yazıyor. Burada kum saatleri var. Yine kar küreleri var. Şöyle gemi şişeler var. Şurada ne varmış bakalım. Bunlar neymiş? Magnetler. Kül tablaları, kar küreleri. Şöyle mumluklar var. Burada şu şeyler var. Rüzgar çanı diyorlar ya buna. Ondan var. Çerçeve var. Saatler. Güzel yani, alınabilir. Hani hatıra olsun diye. Buradan ne bileyim bir magnet, bir çocuklara peluş falan. O tarz şeyler alınabilir. Bu da tea light'lık mumluk. Balkona falan koymak için. Şöyle gene burada zil var. Ne var? Mumluklar var.
Anahtarlıklar var. Bakalım anahtarlıklara. Yani işte puanım 3. <laughs> Burada ne varmış? Çerçeve, gene üçlü çerçeveler var. Askılık var. Şuralara anahtarlık falan takıyorsunuz. Öyle yani. Güzel. Burada da şöyle bir hediyelik eşya kasa yapmışlar. Bileklikler var. Kolyeler var. Öyle şimdi artık çıkıyoruz. Gene şu korkunç yılan karşıma çıktı. Artık çıkıyoruz. AVM'nin içinden çıkacağız bu sefer. Biz az önce otoparktan geldik. Şimdi AVM'nin içinden tekrar dönüyoruz. Arabamız epey bir uzakta. Burası da bir uçtan bir uca bayağı bir şey. Burada da gene böyle çocukların, bebeklerin oynayabileceği bir yer var. AVM'nin bu kısmında bir de şu var. Yaş sınırlamasını bilmiyorum ama buz pateni yapıyorlar böyle. Ama tabii şu dönemde ne kadar hijyenik onu bilemeyeceğim. Ben biraz pandemi döneminde karşıyım bu tarz şeylere. Evet arkadaşlar, keyifli bir gündü. Artık AVM'den çıktık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz fazla doğal bir video oldu. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.